Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış. Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış. Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış. Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı.
Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı. Ela bışkarım.
Ha.
Ela bışkarım.
Ha. Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı.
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 Balığım, balığım nerede? Ha, buradaymış.
Bırak şu balığı.